Merhabalar. Şimdiki dersimizde Layout Designer'dan bahsetmek istiyorum. Ee, imold sekmesinin altında Add Layout diyoruz. Komuta bastıktan sonra lokmalarımızı yerleştireceğiz. Yani kaç lokma yapmak istiyorsak ya da kaç göz yapmak istiyorsak onları bu bölümde tayin edebiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi iki tane e, kare bir görüntü var. Buradan Preview Part dersek parçaları bize nasıl koyacağını, nasıl e, yerleştireceğini e, gösteriyor. Burada ilk seçenek single, tek parça. Yani tek lokmalı kalıplar yapmak istiyorsanız bu şekilde. Şu an tek cavity gösteriyor. Ama siz isterseniz e, balance deyip şimdi operasyon kısmında yatay, e, dikey circular var. Yani dairesel çoğaltmalar. Mesela yataydan başlayalım. Gördüğünüz gibi iki cavity yapmışız. Buradan en alttan da display type kısmından da e, pozisyonunu görebilirsiniz. E, biz maksimum altmış dört gözlü yapabiliyoruz. E, Solid, e, SolidWorks Gold Partner olan iMold'da. Mesela dört cavity diyorum bakın. Yerleşimi gördüğünüz gibi bu şekilde. sekize çıkartıyorum. Bu şekilde. on altı yapıyorum. Bu şekilde. otuz iki ve katları olarak gidiyor. Yani siz imold programında maksimum altmış dört gözlü kalıplar yapabiliyorsunuz. Güzel. Biz tekrar ikiye düşürelim. Bunu yaparken vertical da yapabilirdik. Yani şu şekilde de dizebilirdik. Aynı şekilde dört yapabilirdik. sekiz yapabilirdik. on altı yapabilirdik. otuz iki yapabilirdik. Son olarak da altmış dört gözlü yapabiliyoruz. Bunu da dörde düşürdük. Ya da ikiye düşürelim. Bir de son olarak circle, yani dairesel. Mesela burada biraz arttırırız bunu. üç tane, işte on tane yapalım. Buradan yarı çapımızı düşürebiliriz. Yani yakınlaştırabiliriz. Burada aralarındaki açı şuradan da görebiliriz ne işe geldiğini, ne anlama geldiğini. A açısı gördüğünüz gibi otuz yapalım biz gene.
Evet. Gördüğünüz gibi yerleşim yapabiliyoruz biz. Tekrar gelelim buradan. Aynen bu şekilde horizontal bir kalıp yapacağız. OK'ye bastığımızda otomatik bir şekilde imold dört tane lokmayı pozisyonluyor bizim yerimize. Evet, güzel. Siz e, dilerseniz, yani bir değişiklik yapmak istiyorsanız da tekrar Layout Designer'a gelip Edit Layout diyoruz. Burada istersek e, rotate edebiliriz. Mesela şu e, pozisyonları değiştirebiliriz. Mesela şu sapları tam tersine aldırabiliriz. Seçiyoruz translate edeceğimizi. Şurada point var. Point to point de diyebiliriz. Ya da mesela şimdi takla attırıyorum. yüz seksen derece diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi pozisyonu bu şekilde oldu. Bunu clear selection yapıyorum. Geldim bunu seçtim. Pardon. Evet, bu lokmamı seçiyorum. yüz seksen diyorum. Onu da döndürdüm. Şimdi aşağıdakileri döndürdüğüm zaman yüz seksen derece. Evet. yüz seksen derece döndürdüm. Aynı şekilde son olarak bunu da yaptık mı? Evet. OK bastığımızda gördüğünüz gibi e, tutma yerlerini aynı hizaya getirdik. OK bastığımızda Edit Layout yapmış oluyoruz. Yani lokmaları düzenlemiş oluyoruz. Evet, şimdi bu basılıydı. Burayı siliyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz ve işlemi gerçekleştiriyor. Çarpıya basıp da çıkabilirsiniz. Gördüğünüz gibi iMold'da e, lokmalarla çalışmak ve çoğaltmak, göz sayısını arttırmak bu kadar basit. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.